Cüzdanı getirsene şöyle <laughs> açalım. Aylar sonra, yıllar sonra.
Bir süre psikolojinin iyi olmadığını <laughs>
Ha, fotoğraf var değil mi? En geç yaşta bir e, bu ödülü kazan. Altı, altı buçuk. Ve hayat da öyledir yani. Adama bak lan ne film yapmış hani.
Ondan soruyorum. Piyanist'i ne zaman izlemiştin? Herkese merhaba arkadaşlar. Cine yedi kanalından hepinize iyi günler diliyoruz. Bugün ee, kanal konseptimizde bir takım farklılıklarımız var.
Biraz paraya kıydık.
<laughs> Evet, ne yazık ki.
Çok para harcadık, çok.
Yani
Cüzdanı getirsene şöyle <laughs> açalım.
kuruş kalmadı kardeşim.
Kuruş kaldı. <laughs> Sizler için feda olsun.
<laughs> Tabii. Ee, bir farklılık da şudur. Sevgili Onur bugün bizlere bir film anlatacak, bir dram filmi.
Evet. Yani aylar sonra, yıllar sonra bir film sunacağım. Ee, başlayayım istersen filme. Söyleyeceğim bir şey yoksa.
Tabii lütfen.
Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, bugün işleyeceğim film e, çok sevdiğim bir yönet e, <laughs> yönetmendir.
Oyuncunun.
Ya dakika bir gol, bu kadar büyük bir hata yapılamaz. <laughs> Çok sevdiğim bir oyuncu kendisi. Adrien Brody. Ee, tesadüfen bir İnstagram videosuna denk gelmiştim. Ee, Ege Bey'e göndermiştik onu. Ben dedi bu tarz şeyler filmler izlemiyorum falan diye böyle bir e, artistik yapmıştı. Her neyse, e, filmin ismi Detachment. E, başrollerinde Adrien Brody ve Sami Gale oynuyor. Birçok bilindik isim daha var aslında ama tabii ki alanımız kısıtlı olduğu için sadece en bilindiklerinin isimlerini yazdık. E, filmin konusu e, bir öğretmen hikayesi aslında. Öğretmenlerin öğrenciler hakkındaki izledikleri deneyimi anlatıyor. E, bunu çok yoğun bir duyguyla anlatıyor. E, gerçekten filmin içerisinde kendinizden çok yer buluyorsunuz aslında. İzlediğinizde kendimi ya işte ne kadar da ben hani diyebileceğiniz bir alan alıyorsunuz orada kendinize. E, filmin ana karakteri e, Adrien Brody burada karşımıza öğretmen olarak çıkıyor. E, bir okul e, aslında geçmişe çok başarılarla, hani geçmiş çok başarılarla dolu bir okul aslında bak, bakıldığında. Ama son zamanlarda artık herhalde oraya mahalleye taşınan ya da çevreye taşınan insanlardan dolayı mı ya da bir farklı bir sosyolojik durumdan dolayı mı öğrencilerin hani okulun derecesini çok düşürdüğü gözleniyor ve artık hani oranın bakanlığı tarafından da sürekli uyarılar geliyor falan. Ee, bir öğretmenin yerine geçici öğretmen olarak atanıyor burada Adrien Brody. Aslında herhangi bir amaç belirlemiyor kendine. Hani herhangi bir e, bir şey de almıyor aslında. Bir emir de almıyor. Şöyle şöyle yapacaksın diye. Ama kendi filmin e, içerisindeki izlediğimiz zaman öğrenciler çok iyi iletişim kurdu. Ve hani oradaki o başına buyruk serseri olan o lise öğrencilerini aslında bakıldığı zaman onlar ne kadar iyi hani uzlaşıldığında ne kadar iyi bir bireyler oldukları ortaya çıkıyor.
E, filmin direkt zaten ilk sahnesi e, Adrien Brody'nin ilk e, derse girdiği sahne. E, orada çok etkili bir sahne var. E, gerçekten de izlerken çok hoşuma gitmişti. Yani filmle ilgili yani çok not aldım burada hani dakika aralıklarını. Hani burada konuşmaya kalksam video herhalde yarım saat kırk dakika sürer.
Tabii yani
Ondan önce şöyle bir şey var. E, filmle ilgili bakıldığı zaman sahneler hani e, dram ve aynı zamanda bir ağır bir psikoloji istediği için hani bir yürüme sahnesi bile filmden neredeyse bir dakikayı aşkın bir görüntü var aslında.
ya uzun planlar kullanılmış.
Hani çok uzun planlar kullanılıyor. Hani hani en bir ağlama sahnesi olsun, işte bir kavga sahnesi olsun, hepsi olur ne olursa olsun hepsi çok uzun işleniyor aslında. Yani bu yüzden e, filmi izleyecek olan e, izleyicilerimiz yani filmle alakalı <laughs> gerçekten not düşüyorum yani. Yani ağır psikolojik dram içerir yani. Yani ben böyle yemin ediyorum ağlamamak için kendimi zor tuttum yani. <laughs> Yani o boyuttaydım.
Ve filmi izledikten sonra zaten konuştuk.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
İlk defa seni öyle gördüm yani.
Etkilendim. Gerçekten çok etkilendim. Ee, hani e, hiç böyle bir şey bek filmle alakalı hiç böyle bir beklentim yoktu aslında. Yani bir film hakkında konuşulacak gerçekten çok şey var ama ben de sen sor ona göre cevaplayayım.
Peki.
Mesela ben böyle çok saatlerce konuşurum bunu anlatırım yani.
Peki şimdi tabii ki de filmin e, özellikle bir dram filminde çok fazla ilgi çekici sahne olabilir ama senin için e, bu işin zirvesi dediğin filmin e, top noktası diyebileceğimiz bir sahne, en çok ilgini çeken sahne özellikle.
Ee, filmin son sahnesi sana da göndermiştim hatta hatırlıyorsan.
Evet.
İzledikten sonra gerçekten de hani o e, meşhur başrol oyuncumuzun o müthiş sesiyle okuduğu güzel bir kitaptan alıntı bir söz var orada.
Evet.
Hani böyle bir uzun bir söz. Harika yakın çekimler var. Böyle hani e, bir nasıl desem hani en hani boş bir odanın bile görüntüsünü çok güzel işlemişler aslında orada o müthiş sözlerin üzerine. Orası çok etkileyiciydi. Ee, bir filmde bir intihar sahnesi var. Bu intihar sahnesi de aynı şekilde. Ee, bir de ana karakterin e, yol kenarında tanıştığı <laughs> bir hayat kadını diyelim. Hayat kadınıyla tanışıyor. Ve çok küçük, yani on sekiz yaşından küçük olduğu belli. Ve buna yardımcı oluyor, evine alıyor. İşte kılık kıyafet veriyor falan. Hani bir şekilde hani iyi bir şekilde hani iyi olmasını sağlamaya çalışıyor. Ee, tabii yanında kalamayacağını daha çok uzun süre fark edince artık <laughs> bilmiyorum oranın çocuk esirgeme kurumudur herhalde bilmiyorum. Herhalde onu arıyorlar. İşte oradaki kızın bir haykırışı var hani e, hani beni bırakma, hani gönderme diye, yani yanında kalmak istiyorum falan diye bir haykırışı vardı. Yani orası çok etkileyici. Hani böyle ya sanki gerçekten de hani böyle o, o duyguyu hissediyorsun hani böyle hani ne, ne haykırdı ya hani ben bile burada tüylerim diken diken oldu hani o boyutta bir izlemiş.
Evet, o sahneyi bana izlettirdin zaten video öncesinde. Benim de gerçekten tüylerim diken diken oldu. Çok.
Gibi ben e, filmle alakalı e, çok fazla olumlu yorumda bulunabilirim. Olumsuz yorum olarak şunu söyleyebilirim. Çok çok böyle akıcı, hani acaba şimdi ne olacak, acaba ne olacak, hani böyle bir heyecan arayan e, izleyicilerimiz için çok ideal bir film değil. Çok durağan, aşırı sakin işlenen bir konu.
Ee, ama onun dışında hani böyle ben bugün biraz oturayım, ağlayayım, çok e, sevgilimden ayrıldım. Moralim çok bozuk. Hani böyle ne yapacağımı bilmiyorum. Bir oturayım bir dram filmi izleyeyim. Ve bir <laughs> çikolata yiyeyim, bir şeyler yiyeyim, böyle ağlayayım modundaysanız çok ideal bir film. Açıp böyle başından sonuna kadar oturup ağlarsınız. Güzel bir filmdi yani o yüzden.
E, Zaten e, Türk milleti olarak dram filmlerine olan özel bir ilgimiz var.
Evet. Dram ve komedi zaten. Yani zaten başka türlü hani diğer konularda bir pek ilgimizi çekmiyor diyebiliriz aslında.
E, tabii yani evet.
Filmin tabii ki de hani de desek ki hani filmin ne izlettiriyor? Tabii ki başrolü. Hani kesinlikle hani kendisi bu arada en genç yaşta Oscar kazanan oyuncu.
Daha evet iki bin iki miydi?
Meşhur piyanist. <laughs> Yani o meşhur hani hüzünlü adam aslında. Hani o hüzün bakışlı. Ha, fotoğraf var değil mi? Bunu göstersene. <laughs> Yani şu meşhur fotoğraf arkadaşlar. <laughs> O lanet paltoyu niye giyiyorsun? <laughs> Yani kendisi e, gerçekten en genç yaşta bir e, bu ödülü kazanarak bence çok büyük bir başarı elde etti. Sonrasında yaptığı filmler e, bir dizide galiba görmüştüm bir de. E, Peaky Blinders dizisinde görmüştüm.
Aa orada oynuyor mu?
Evet, orada da bir bir sezonluk bir kısa bölümü var. Hani sahneleri var. O da çok güzel rol. O da bir İtalyan, İtalyan mafyası.
Ya, her türlü role giriyor.
Ve çok yakışıyor aslında. Çok ağır roller bence çok güzel yakışıyor aslında. Böyle hani nasıl desem bir Godfather havasında bir filme yakışırdı aslında.
Evet aslında Godfather'daki e, ikinci, üçüncü adam rolleri ne gerçekten de çok yakışır.
Sert bir yüzü var çünkü.
Evet yani kemikli bir yüz yapısı olmasından dolayı bu tarz rollere gerçekten çok iyi gidiyor.
Evet.
Ki, e, dışında zaten çok güzel anlattın. Üstüne çok sorulacak bir şey yok. Fakat e, biliyorsun ki bizim kanalımızın klasik bir bölümü var. Imdb puanı bölümü.
Ee, <laughs> evet, bu Imdb puanla ilgili bir alıp veremediğimiz var ikimizin de.
<laughs> Evet.
Özellikle senin çok alıp veremediğin var. Ne derdin var bilmiyorum senin bu adamlarla ama yani yedi nokta yedi e, film için fazla.
yedi nokta yedi ideal midir? Fazla.
Fazla. Yani diyeceksin niye bu kadar övdüğün filme yedi nokta yedi niye bu kadar şey diyeceksin. Yani yedi nokta yedi içerisinde
Evet. Şöyle bir not düşmek istiyorum ben çok e, özür dileyerek.
yani bizim kanal puanımızı diyorsun.
Aynen öyle. Kaç verilmeli?
Cine yediye mi? Hmm, altı. altı buçuk. altı buçuk iyidir.
Altı buçuk.
Evet.
Biraz kötü bir altı buçuk ama
Ben onun altı buçuk olduğunu düşünmezdim izleyici olsam. Ama söylüyorum altı buçuk arkadaşlar.
altı buçuk.
Ee, Çok beğendim, çok sevdim. altı buçuk verdim ve hayat da öyledir yani. Her zaman çok beğendiğiniz, yani çok beğendiğiniz şeyi çok herkese anlatmazsınız yani.
Evet doğru.
Yani iyi şeyi anlatmayın derler. Benimki de hesap olsun yani. Ee, altı buçuk bence film için ideal. Yani çünkü şöyle bir şey var. Film tek bir adam üzerine döndüğü için ağırlıklı. Hani ya şöyle bir şey var. Adam demiş ki biz Oscar'lık bir oyuncuyla ayarlamışız kendimize filmi çekmek için.
Hı,
Yani filmi tamamen onun üzerine döndürelim. Zaten filmi beğenmeyen insan bile sırf bu adam hatırına izler. Biraz o mantıkla çekilmiş.
evet.
Çok tek sahneler. Hep sadece aynı adamın sahneyi hep sürekli görüyorsun. İzlemediğin belki de beş dakikası var adamı görmeyeceğin.
Filmin yönetmeni aslında, e, benim çok dikkatimi çekti. Tony Kaye.
Evet.
E, American History X'i biliyorsundur.
Evet.
Geçmişin Gölgesinde, evet. Geçmişin Gölgesinde. Onun yönetmeni.
Evet.
E, benim yanlış hatırlamıyorsam sanırım Oscar aldı diye hatırlıyorum film.
E, ödüllünü bilmiyorum, yalan olmasın ama çok başarılı bir filmdi.
Ya
Edward Norton'un da çıkış filmlerinden biriydi. Fight Club'le beraber.
bin dokuz yüz doksandan sonra ilk kez yönetmen koltuğuna geçiyor. Hani bu da benim çok dikkatimi çekti.
Çok uzun bir süre yani neredeyse yirmi yıl kadar <laughs> belki daha fazla.
Ee, senaristi de aynı zamanda Carl Lund. Onda ilk uzun metraj filmi bu.
Ha,
Hani ilk uzun metraj filmine göre gerçekten böyle büyük bir başarı. Aslında yani düşündüğüm zaman. Bilmiyorum, bence film tamamen hani dediğim gibi e, dram filmi sevenler için çok ideal bir, yani bir film. E, şimdi Geçmişin Gölgesinde gibi film çektikten sonra hani bu oldu mu diye soracak olursanız bence olmadı. Hani şimdi şöyle bir şey var. yirmi yılı da otuz yıl beklemişsen hani öyle bir şeye çıkman lazım ki ya vay be adama bak lan ne film yapmış hani demek gerekiyor bence.
evet.
Yani bilmiyorum, ben bu şekilde düşünüyorum. Senin fikrin nedir bilmiyorum ama ya da soracağım başka bir şey varsa.
E, tabii yani e, American History X filmi çok daha sosyolojik bir konuydu. Irkçılıkla alakalı.
Çok çok güzel bir konusu var ya.
Çok da güzel işlenmişti. Onun yanında biraz zayıf kalmış olabilir ama tabii ki de filmi kötülemek babında değil. Yine güzel bir film.
Tabii film ama o filmin tabii gölgesinde tabii ki <laughs> yani geçmişin gölgesinde yani, bu, <laughs> yani geçmişin gölgesinde takılı kalmış aynen öyle bir hani onun bir e, filmlerinde bir ağır sahneler hep işleniyor zaten.
Geçmişin gölgesinde takılı kalmış Tony Kaye. Hadi bakalım.
Hani demek ki <laughs> seviyor yani öyle sahneleri, öyle söyleyeyim en azından.
Evet. E, tabii yönetmen stili yani.
Ee, yani benim film hakkında dediğim gibi gerçekten sahneleri çok uzun. Hepsini tek tek paylaşmayı çok isterdim burada. Ee, ama dediğim gibi çok uzun saatler böyle burada hani bir sohbet havasında böyle çok devam edeceği için en güzeli hani dediğim gibi siz izleyicilerimize bırak- bırakmak olacak.
Evet.
Yani bilmiyorum soracağım başka bir şey varsa.
Benim soracağım şey bundan bağımsız olarak sadece merakımdan soruyorum. Piyanist'i ne zaman izlemiştin?
Ne alaka lan?
Bilmiyorum yani sormak istedim, merak ettim yani olamaz mı?
Ya Piyanist'i yalan olmasın çok yeni tarihte izledim yani üç dört sene falan olmuştur.
Ha güzel olsun.
Çok yani şey yapmamıştım yani.
Yani pek Piyanist'i e, izlemeyenler için söylemek isteyeceğimiz bir şey var mı? Ne dersin?
Piyanist izlemeyen yani yani şu surat ifadesini gördüğünüzde çok moraliniz bozulacak yani ona emin olun.
Yani ayıp yani şu adamın yüzü suyu hürmetine izlenir yani.
<laughs> Yani o kesin. Ya şöyle bir şey var ya, adamın gerçekten de hüzünlü bir suratı var. Yani normal adam bir gülsün. Mesela bak burada gül, gül normal duruyor mesela. Bana yine hüzünlü geliyor.
Evet.
Yani değişik.
<laughs> Kaş yapısı bir garip.
Ya hani gerçekten adam hani sanki böyle şey var, böyle bir ağlayan köpek olur ya, böyle kaşları bükersin falan, onun gibi bir havası var yani.
<laughs>
Bilmiyorum yani bu adama ağır filmler ve bence kesinlikle hüzünlü filmleri verin kapalı gişe. <laughs> İzleyin ya, bu kadar basit, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok yani.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Yani benim film hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ee,
Evet, yani daha fazla da zaten e, spoiler'a girmeden.
Spoiler'a girer. Evet, spoiler'a girer. İki tane önemli sahneden belirttim. Ee, gerçekten çok güzel sahnelerdi onlar da. Ee, izleyecek izleyicilerimizin de kesinlikle etkileneceğini düşünüyorum o sahnelerden. Yani onun dışında dediğim gibi hani direkt filmin girişinde zaten hani filmin konusu nasıl işleneceğini az çok anlıyorsunuz zaten. Ee, içine kapanık bir adam ve içine kapanık bir adamın da hani bir hikayesini izliyoruz aslında ama tabii ki neler yaşadığını neredeyse filmin sonunda artık hani öğreniyoruz. Hani bu adamın neden bu kadar içine kapanık olduğu, niye bu kadar duygusal olduğu. Hani hepsi böyle filmin sonlarına doğru artık böyle belli olmuş oluyor. E, tabii bu izleyen için merak uyandırabilir. Ben merak etmiştim aslında, yalan yok. Hani neden böyle bu adam, hani ne derdi var? Anlat <laughs> kardeş. Hani öyle şey modundaydım. Hani anlatsın da ne derdi var acaba? Ne zaman anlatacak? Ne oldu? Kime ne oldu? Hani hep bir moddayım yani. En sonunda söylediğinde acıklı bir hikayeydi. Yani kendi puanımızı da verdik. altı buçuk. Ee, bence hani I M D B'ye göre biraz altında verdim ben.
Evet, altı buçuk yani ideal.
Çünkü dediğim gibi hani, e, sırf hani o da yönetmenin <laughs> yani o olayı için bence. Çünkü hani yirmi sene sonrasında en azından daha iyi bir, daha iyi bir oyuncu kadrosu beklerdim en azından. Hani mesela Adrien Brody'nin yanında böyle daha bilindik bir oyuncu eklenmesini isterdim. Hani yapımcı pintiliği mi desek bilmiyorum ama en azından <laughs> yapımcı pintiliği olabilir biraz hani böyle.
E, yani bilmiyorum aslında hani bu tarz bir dram filmine hangi oyuncu daha iyi gidebilir bir fikrim yok ama evet, olabilirdi.
Ya bilmiyorum ama ben de oyuncu kadrosunun daha geniş olmasını isterdim açıkçası böyle bir film için. Yani film yüz dakika bu arada. Ee, zaten tahtada da yazıyor. iki bin on bir yapımı.
Evet.
Ee, filmin birkaç ödülü var ama onları not almadım galiba, yalan olmasın. Ama çok böyle şey ödüllerde Cannes'da galiba bir ödül alıyordu.
Çok şey de değil dediğin kan.
Evet, çok da şey değil de Cannes yani. Evet.
<laughs>
<laughs> Çok bir şey deyip de Cannes yani. Evet, Cannes'da bir ödülü var. Yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi bozmayayım.
Evet, e, bakmak lazım.
Ee, yani bu kadar. Ee, ben izleyicilerimizin beğeneceğini düşünüyorum. Ee, bir daha da video sunmam. <laughs> Yani şey yapmayacağım yani haber <laughs> şeyde sunmayacağım. Çok zahmetli iş. Sen sun. <laughs> Hiç uğraşamam bunlarla. <laughs> İddia kovalıyorum. <laughs> İddia kovalıyorum. Hiç uğraşamam film izlemekle. Sen filmini izle.
Prodüksiyonu o parayla çıkarttık zaten.
Harbiden de doğru söylüyorsun. Prodüksiyonu iddia parasıyla kurtardık arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun.
E, ku- kumara hayır.
İnstagram'dan kupon isteyeni atarız. <laughs> Yok yok. Bu bahis reklamı, <laughs> bahis reklamı yapmıyoruz.
iki yüz lira.
Yanlış anlaşılmasın.
Sinebet.
O değil, kanalı karşısında. <laughs> Kanalı kapatacaklar, bahis reklamı yapıyorlar diye. Kim diye geçen bir ceza almış diyor öyle.
Ki?
Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım filmi izlediğinizde beğenirsiniz. Ee, geri dönüşleriniz bizim için çok önemli. E, mutlaka Instagram'dan veya YouTube'dan yorumlarda bize önerilerinizi bulunabilirsiniz.
Evet. E, filmi izlerseniz de filmde sizin de dikkatini, dikkatinizi çeken sahneleri aşağıya yazabilirsiniz. Biz de onları tekrar bir değerlendiririz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, yani bence bu haftalık yeter.
Evet.
Ee, o zaman kapanışı da ben yapayım. Ee, <laughs> Ne diyeyim? Güle güle. <laughs>
Eyvallah.
Ee, e, bizden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Haftaya yepyeni bir video ile karşınızda olacağız. Ee, bizleri izlemeye devam edin. Ee, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.